Bize vermiş oldukları yeri, trafiği kapatmamaları bize büyük bir kimse buraya gelmesin, burayı görmesin diye bir izlenim görüyoruz. Halkımız burada sağda her köşede bekliyor. Hemen dibimizde araçlar geçiyor. Keşke olmasaydı. Daha bir coşkuyla, daha güzel.
Otobüsümüzün sağ ve sol tarafı olmak üzere sizleri şöyle alanımıza doğru davet ediyorum. İlginiz için teşekkürler. Konuşmalarını yapmak üzere DEVA Partisi.
Sayın Genel Başkanım, Genel Başkan Yardımcıları, Genel Merkezimizin kıymetli üyeleri, ilimizin, çevre illerimizin kıymetli il başkanları, ilçe başkanları, kıymetli vatandaşlarımız, tebdili mekanda ferahlık vardır, vardır dedik, İl binamızı değiştirdik.
Abi oradan bir çık abi, oradan çıkar mısın? Allah razı olsun.
İl binamızın açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sözler hazırsa çağın hazır. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü Genel Başkanımızın hem il için hem ülke için çok kıymetli açıklamaları, açıklamaları olacak. Ben sözü sözün sultanına, Genel Başkanımız Ali Babacan'a bırakıyorum. Tekrardan hoş geldiniz.
Evet, il başkanımıza gönülden teşekkür ediyoruz. Değerli misafirler, bu arada Genel Başkanımızın değerli eşi Sayın Zeynep Babacan hanımefendilerimize kendileri için sizlerden şöyle kocaman bir alkış rica ediyoruz. Evet, konuşmalarını yapmak üzere eski Van Milletvekilimiz, değerli ağabeyimiz, Genel Başkanımızın baş danışmanı Başkanım geliyor. Gençlere selam olsun. Merhabalar, merhaba. Medreselerin, kümbetlerin, kalelerin diyarı, merhaba. Tersanelerin, flamingoların duası, merhaba. Karabombasıyla, oktagonuyla semaver ilgisi var, merhaba. Denizin, tarihin, bereketin şehri. Dünyada hala yaşanan en eski şehir, merhaba. Vankulu Mehmet Efendi'nin, Zekiye Seyran'ın doğduğu Van, kadim şehir Van, merhaba, merhaba dostlar. Dün Ağrı'daydık. Önceki gün Muş'taydık. Ülkemizi adım adım, şehir şehir, ilçe ilçe geziyoruz. Sorunları, sıkıntıları yaşayanlardan dinliyoruz. Dertlerden dertleri dinliyoruz. Ayak bastığımız her toprakta çözümleri konuşuyoruz. İnanın Türkiye'nin sorunu çok doğru ama bu sorunları çözmek de bir o kadar kolay. Tüm sıkıntıları aşacağız. İnşallah seçimlerin ardından Türkiye'de hep beraber yepyeni bir sayfa açacağız. Yepyeni. Biz cebimizde güvenin ve çözümün anahtarlarıyla dolaşıyoruz. Her alandaki sorunları nasıl çözeceğimizi açık açık anlatıyoruz. Her alanda eylem planları hazırladık. Çözümlerimizi yazılı bir şekilde, tarih vererek, bütçesini hesap ederek ortaya koyuyoruz. Öyle bol keseden vaat dağıtanlardan da değilse ama hesabımızı yapıyoruz. Ne söz verirsek de inşallah yerine getireceğiz, günü gelince yapacağız. İşte bu yüzden, işte bu yüzden yarın Türkiye'sinin mimarları biz olacağız. DEVA kadroları olacak. Türkiye'nin değişiminde DEVA Partisi asli bir rol oynayacak, asli. Hiç şüpheniz olmasın. Hazırlanıyoruz. Artık mevcut iktidarın son kullanma tarihi geçti. Bu iktidar yorgun bir iktidar ya. Yorgun. Onları en kısa zamanda müsait bir yerde indirmemiz gerekiyor. Bunlar en başta söylediklerinin tam tersini yapmaya başladılar şimdi. Bir üç Y vardı, hatırlıyor musunuz üç Y? Neydi bunlar? Yasaklar, yolsuzluk ve yoksulluk. Üç Y ile mücadele için evet iyi bir başlangıç oldu. Ama ondan sonra kadro değişti. Kadro bozuldu.
Yoldan saptılar. Şimdi maalesef ülke aynı üç Y ile karşı karşıya kaldı. Korkuyorum ki aynı üç Y'yi miras bırakıp gidecekler. Ülkemiz yeniden yasakların, yoksulluğun ve yolsuzluğun ülkesi oldu ya. İçimiz yanıyor, içimiz. Çünkü bu ülke böyle kötü yönetilmeye layık değil. En baştan neler söylenmişti neler, değil mi? Yerel yönetimler güçlendirilecekti, yerel yönetimler. Ne oldu? Bırakın yerel yönetimleri güçlendirmeyi, bugün seçilmiş belediye başkanları makamlarından indiriliyor, yerine kayyumlar oturtuluyor ya. Hani güçlenecekti yerel yönetimler, ne oldu? Seçimleri kazanamayınca adeta seçimleri kazanamadıkları illerdeki, ilçelerdeki vatandaşı cezalandırmanın yöntemi haline geldi bu kayyum ataması. Sağda solda milli irade diye kendilerini anlatanlar yerelde seçimi kazanamadıklarında halkın iradesini falan tanımıyorlar. Bitmedi. İlk başlangıçta geldiği gelinen nokta arasında çok büyük farklar var. Çok. Bakın, AK Parti'nin ilk yıllarında cezaevlerindeki koşulların iyileştirilmesi sağlanmış, değil mi? Hep beraber çok gayret gösterdik. Avrupa Birliği ile müzakerelerde de önemli bir konuydu bu ve biz kendi insanımız için bunları yaptık. Bugün ne oldu? Bugün geldiğimiz noktada bakın, bir kadın siyasetçi hastalığının ilerlemesine rağmen hala cezaevinde tutuluyor. Hastanelere gidince diyorlar ki hapishanede kalamaz bu halde diyorlar. Fakat Adli Tıp Kurumu'na gidiliyor, oradan siyasi baskıyla bir rapor çıkıyor ve hala hapiste tutuluyor. Çok ağır bir haksızlık. Çok ciddi bir insan hakkı ihlali yapılıyor şu anda. Çok. Devam ediyoruz. Niye bunları hatırlıyorum? Çünkü bakın daha önemli bir konuya gireceğim. Sayın Erdoğan ne demişti? iki bin beşte ne dediysem onun arkasındayım demişti, değil mi? Kürt sorunu benim de sorunumdur demişti, değil mi? Peki bu ne oldu? on sene sonra kendiyle kavga etmeye başladı yani. Kardeşim ne Kürt sorunu ya demeye başladı. İzliyorsunuz. Peki Kürt meselesi çözüldü mü? Ben burada Van'da sorayım sizlere. Çözüldü mü? Hayır. Tam tersine dirildi. Erdoğan bu bölgeye geldiğinde Dicle'nin kenarındaki kuzuyu hatırlıyor. Ankara'ya dönünce kurdun yanı başında başka bir hizaya geliyor. Farkında bile değil. Belli ki Bahçeli'nin yanından iki dakika ayrılıp da Kürt meselesini doğrudan insanlarla konuşacak durumda yok artık. Zaten ne zaman gitti? Bahçeli, Perinçek'i yanına ortak aldı. O gündür bugündür memleketin sorunları çözülmüyor ya.
Bakın, buraya gelmesine de gerek yok. Şöyle açsın, Google diye bir şey var değil mi? Herkesin cep telefonunda arıyorsun. Bu yıl kaç Kürtçe öğretmeni atandı diye bir yazsa gerçeği görecek. Dönelim meclise bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi ne demek? Bütün vatandaşlarımızı temsil eden, vatandaşlarımızın temsilcilerinin olduğu kurum demek değil mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde insanların konuştuğu dil inkar ediliyor ya. Bir insanın annesinden ninni dinlediği dili inkar edilir mi? Ana dili demişti, ana dili. Niye? Çünkü anasının konuştuğu dil, onun için ana dili diyoruz. Bir milletvekili mecliste Kürtçe bazı ifadeler kullanıyor kürsüde. Peki, meclisin tutanaklarını açın bakın. İnternette hepsi yayınlanıyor. Ha. Tutanakta ne yazıyor? X harfi koyuyorlar, X. Ya X. Allah aşkına İngilizceden alınma bir harf değil mi? Sen İngilizceden aldığın harfi koymayı oraya biliyorsun da meclis tutanaklarına. Kürtçe iki tane cümle yazmayı bilmiyor musun ya? Gerçekten ayıp günah. Bakın. Arkadaşlar, Kürtçe bu toprakların dili. Üstelik ülkemizde en çok konuşulan ikinci dil. Meclis sandıklarına tutuyorlar, bir bilinmeyen dil diye yazıyorlar, bir X diye yazıyorlar ya. Anlaşılan Kürtler meclise girdi ama daha Kürtçe bu ülkenin meclisine giremedi. İşte biz de onun için buradayız. Onun için çalışıyoruz. Sonra da kalkıyorlar ne diyorlar? Erdoğan da Bahçeli de diyorlar ki ülkede Kürt meselesi falan yok diyorlar. Gelsinler bana da Erdoğan da Bahçeli burada el ele tutuşsunlar şu meydanda. Van'da sizleri sorsunlar. Kürt meselesi var mı yok mu diye buradan cevabını alacaklar. Ankara'da oturdukları yerden mesele yok demekle mesele yok olmuyor ya. Bakın arkadaşlar. Bakın. Size bir özet yapacağım. Eğer bu ülkede ana dili hakkı hala tartışılıyorsa burada bir mesele var demektir. Koskoca Türkiye'de yılda ancak bir iki tane Kürtçe öğretmeni atanıyorsa, ülkenin meclisinde en çok konuşulan ikinci dile bilinmeyen dil muamelesi yapıyorsa burada bir mesele var ya. Çoğunlukla Kürt vatandaşlarımızın yaşadığı şehirlerde belediyelere kayyum atanıyorsa burada bir mesele var.
altı milyon vatandaşımızın oyları yok sayılabiliyorsa burada bir mesele var. Türkiye dönüp dolaşıp hala bugün parti kapatmak gibi bir ilkelliği tartışabiliyorsa burada bir mesele var. Eğer bu ülkede çocukların oyun oynadığı alanlarda panzerler geziyorsa burada bir mesele var. Eğer ceylanlar, uğurlar veriyorsa burada bir mesele var. Van'da, burada, daha geçtiğimiz dönemde iki masum vatandaşımız hayvanlarını otlatırken gözaltına alınıp terörist muamelesi yapılıp işkence sonucu biri vefat ediyor, diğeri sakat kalıyorsa ortada bir mesele var. Bakın. Hep beraber. Deva gelecek, Nuri bilecek inşallah. Bakın size tek tek sıraladım değil mi? Bu kadar mesele var dedim, bu kadar mesele. Bu meselenin adı işte değerli arkadaşlarım Kürt meselesi. Bizim için Kürt meselesi o partinin, bu partinin meselesi değildir. Kürt meselesi tüm Türkiye'nin meselesidir, bizim meselemizdir. Doğu'nun, Batı'nın, kuzeyin, güneyin değil, tüm Türkiye'nin meselesidir. Bizim için bu mesele bir hak meselesidir, hukuk meselesidir, adalet meselesidir. Ali Babacan! Hep beraber arkadaşlar, hep beraber. Bakın, değerli arkadaşlarım, hakkın, temel insan haklarının pazarlığı olmaz. Alveri bunu yapılmaz. Temel hakları oylamaya dahi tabi tutamazsınız. Vatandaşlarımızın tüm hakları koşulsuz, şartsız, pazarlıksız derhal tanınır. Çünkü onundur zaten. Alver konusu yapamazsın. Mesele insan hakkıysa almak vermek olmaz. Devlete düşen o hakkı olduğu gibi tanımaktır. Nokta. Geçmişte annelerin cezaevindeki evlatlarıyla ana dilinde konuşmayı yasaklayanların bugün nasıl hatırlandığını iyi biliyorsunuz değil mi? O yasakları koyanları bugün nasıl anıyorlar? Onun için ne diyoruz? Ana dili diyoruz. Vatandaşlarımızın analarının ak sütü kadar helaldir diyoruz. İşte biz bu konuyu inşallah evvelallah bir çatışma konusu olmaktan çıkaracağız. Bizim için Kürt meselesi bir eşit vatandaşlık meselesidir. Biz öyle kuru kardeşlik sloganlar atanlardan da değiliz. Biz eşitlik diyoruz. Eşit vatandaşlığın altını çiziyoruz.
Bakın görün, bu iktidarın reddettiği, çözemediği Kürt meselesi yakında ayaklarına dolanacak. Dolanıyor da. Bizse iktidara gelip inşallah bunu çözeceğiz. Biz çözeceğiz. Çünkü meseleyi biliyoruz. Meseleyi bilen bir kadromuz var. Meseleyi yaşayan teşkilatlarımız var. Damdan düşenler var bu partinin çatısı altında. Onun için sorunu iyi biliyoruz ki çözmek için yola çıkmış durumdayız. Meseleyi meşru, demokratik siyaset yoluyla çözeceğiz. Demokrasi içinde çözeceğiz. Meşru yollarla çözeceğiz. Ve siyaset eliyle çözeceğiz. Devleti Kürt meselesinin çözümünün bir parçası haline getireceğiz inşallah. Ve ağız sesini adaletle dinleyeceğiz inşallah. Bu bize de nasip olur. Geçmişte yaşanan hiçbir acıya kör, hiçbir feryada sağır kalmayacağız.
İçin Deva Partisi!
Adalet
Adalet için,
özgürlük için, olması için ne gerekiyorsa yapacağız. Ancak bu yolda kandan, gözyaşından beslenen hiç kimseye de geçit vermeyeceğiz. Onu da söylememiz gerekiyor. Bizim Kürt meselesine bakış açımız budur arkadaşlar. Bunlar bizim için gelir geçer, günlük meseleler değil, konjonktürel meseleler değil, bir ilke meselesidir, ilke. İşte biz ilkelerimize sahip çıkarak ülkemizi, bölgemizi, bölgemizin en güçlü ülkesi yapacağız inşallah. Arkadaşlar bakın, iktidar, bugünkü iktidar demokrasiden uzaklaştığı için sadece Kürt meselesini diriltmedi. Aynı zamanda Türkiye'yi yoksulluğa hapsettiler bunlar. Zam üstüne zam yaşanan bir ülke haline getirdiler. Geçim sıkıntısını en ağır yaşayan şehirlerden birisi de burada. Burası Van. Hepiniz görüyorsunuz, yaşıyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Ekonomi dediğimiz bir temele, zemine oturur. Ekonomi dediğimiz alanın temelinde, zemininde önce adalet vardır. Hukuk vardır, insan hakları vardır, özgürlükler vardır, demokrasi vardır. Siz o temeli sağlam atmadan, o temeli sağlamlaştırmadan bu ülkenin ekonomik sorunlarını çözemezsiniz. Onun için çuvallıyorlar. Onun için Erdoğan ne diyor? Benim alanım ekonomi diyor. Ekonomistim diyor. Ama çözemiyor. Çünkü bunu anlamıyor.
Gelecek, yoksulluk bitecek, Babacan gelecek, yoksulluk bitecek, Babacan gelecek, yoksulluk bitecek, Babacan gelecek, yoksulluk bitecek.
Evet. İnşallah. İşte, işte biz arkadaşlar o iktidarın görmedikleri var ya, görmedikleri, biz o onların görmezden geldiklerini iktidara taşıyacağız. İktidar görmüyor ama enflasyon aldı başını gitti. Para bulamıyordu ya.
Enflasyon nedir enflasyon? Enflasyon paranın değerini düşürmek yoluyla bütün vatandaşların cebinden çalmaktır. Enflasyon ne demektir? İnsanların buzdolabından çalmaktır. Eğer insanların buzdolabında üç çeşit peynir değil de bir çeşit peynir, o da yarım kilo iki yüz elli gram anca bulunuyorsa bu enflasyon yoluyla insanların buzdolabından çalmaktır ya. Enflasyon sanayiciye, KOBİ'ye, esnafa kazanmadığı paradan vergi ödetir. Esnaf kardeşlerim bilir, bakın buraya bakıyoruz. Tuhafiyeci var, kırtasiyeci var, baklavacı var, tekel bayi var, hepsi var var, tekstilci var, büfe var, hepsi var. Bu esnaf kardeşlerimiz ne yapıyor? yüz liraya aldığı malı diyelim ki satıyor yüz otuz liraya. Dönüp bakıyor, mal iki yüz lira olmuş, iki yüz liranın rafına koyuyor. Devlet diyor ki sen bunu yüze aldın, yüz otuza sattın, otuz liranın ver bakayım vergisini. Onun için esnaf feryat ediyor. Ben sattığım malı yerine koyamıyorum diyor. Onun için vatandaşlarımız feryat ediyor. Uydurma bir enflasyon açıklıyor TÜİK, uydurma. TÜİK'e bakarsanız enflasyon yüzde yetmiş küsür. Ha, buraya yürürken bir kot satan bir arkadaşımızın dükkanına girdim. Sordum. Geçen sene kaça satıyordu, bu sene kaça satıyordu dedim. seksen liraya sattım kotun aynısı dedi, bu sene iki yüz kırk liraya satıyor. Bu ne demek? Üç misli. Bu ne demek? Dürüst ehil kadroları işin başına getirin, istişareyle karar alın, ondan sonra korkmayın. Bu ülkenin çözülemeyecek hiçbir sorunu yok. İnşallah. Bakın, şu anda ülkenin Merkez Bankası'nın bir işi var ya, tek işi var, şu enflasyonu düşürmek. Ama Merkez Bankası serbest değil ki. Bir tane talimat veren var. Ben ekonomistim diye, benim alanım ekonomi diye. Laf dinlemiyor diye kaç tane Merkez Bankası başkanı değiştirdi. Nihayet laf dinleyen Merkez Bankası başkanını buldu. Kendi lafını, kendi sözünü ona empoze ede ede de enflasyonu da patlattı, dolar kurunu da patlattı. Olan budur, başka bir şey değil. Gerçekten beceremiyorlar ya. Ama inşallah değerli arkadaşlar, çözüm bizde. Bunu da biz çözeceğiz. İki tane krizi çözdük. Hangi krizler bunlar? iki bin bir iki bin iki ekonomik krizini çözdük. Arkasından iki bin sekiz iki bin dokuz ekonomik krizi çözdük. İnşallah bu krizi çözmek de bize nasip olur. Hazırlıyoruz. Hepimize, hepimize inşallah. Adalet için hazır mıyız? Eşitlik için hazır mıyız? Özgürlük için hazır mıyız? Zenginlik için hazır mıyız? Siz hazırsanız biz hazırız. İnşallah hep beraber başaracağız. İnşallah. Tekrar il binamızın hayırlı Olmasını diliyorum. Bu güzel işi de hayırlı hizmetlerle yapmasını ve değerli il başkanımızdan ve tüm heyetinden, tüm teşkilatımızdan bekliyorum. Tüm ailelerinize, arkadaşlarınıza gönül dolusu sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Evet. Değerli, değerli ön kalabalıkta bu coşku ortak olsun. İl binamızın girişinde bekleyen değerli arkadaşlar, kurdelemizi sahnemize alalım.
Evet, hayırlı uğurlu olsun diyorum ve besmeleyle kutluyorum. Açılış yapıyorum. Hayırlı olsun.